Hoş geldin Kerem.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız Oktay Bey?
Teşekkür ederim. Hadi tanıyalım seni biraz.
Ben Kerem, 19 yaşındayım. Gaziantep'te doğdum, büyüdüm. Liseyi Gaziantep'te bitirdim. Sonrasında Koç Üniversitesi Tıp Fakültesini tam burs kazanarak İstanbul'a geldim. Şu an İstanbul'dayım.
Çok iyi. Var mı kafanda bir branş? Hedefin ne?
Hedefim araştırmacı olmak. Özellikle nöroloji alanında keşfedilebilecek çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Bu alanda çalışmak istiyorum. Kazandığım paranın bir bölümünü de bu alandaki eğitimime harcamayı düşünüyorum.
Güzel. Ailen ne iş yapıyor?
İkisi de doktor, annem de babam da doktor.
Öyle mi?
Biraz da onların yönlendirmesiyle bu branşı seçtim açıkçası.
Onlar Antep'teler anladığım kadarıyla.
Onlar Antep'te.
Ne doktoru ikisi de?
Babam gastroenterolog, annem aile hekimi. İkisi de işlerini severek yapıyorlardı. Bana da tavsiye ettiler. Ben de umarım severek yaparım.
Başka kardeşin var mı?
İki abim var.
Onlar ne yapıyorlar?
Biri fizyoterapist, diğeri zihinsel engelli. Evde daha çok.
Öyle mi? Peki aileden anladığım kadarıyla herkes bir şekilde tıpla ilgili
Evet.
yolculuk başlattı. Sen de bu yolculuğu devam ettireyim diyorsun.
Evet, bir yandan da ekonomiyle çift anadal yapmaya çalışıyorum şu an. İlgimi çeken bir alan. Bu alanda da ilerleyebilirsem güzel olur.
Nöroloji açar mısın bize nörolojiyi biraz?
Nöroloji, beyin ve sinir sistemiyle ilgilenen bir alan.
Bu kardeşinden dolayı etkilendiğim bir durum olabilir mi?
Kısmen evet, etkisi vardır.
Biraz daha o konuyla ilgili bir şeyler katabilirsem diyorsun, tıp dünyasında katkıda bulunabilirsem en azından birçok insanın...
Evet. Bu alanda çünkü eksikler olduğunu gördüm yani.
Öyle mi? Araştırdın bayağı.
Özellikle nöroloji çok bilinmeyen bir alan tıpta.
Çok mu şey var açacak?
Bence öyle. Kesinlikle.
Çözülebilir mi gerçekten?
Bence çözümler mevcut. Sadece keşfetmek lazım.
İnşallah o çözücülerden biri olursun.
Umarım.
Kimle geldin?
Okuldan arkadaşım Berkay'la geldim.
Peki. Hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hadi seni de tanıyalım biraz.
Ben Mecit Berkay Dişçi, 20 yaşındayım, Konyalıyım. Ben de Kerem gibi Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. İlerideki hedefim de cerrah olmak. O şekilde.
Peki. Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Teşekkürler.
Ne güzel. Şimdi ileriki yıllarda böyle hepinize karşılaşıp hepinizi böyle cerrah, işte psikolog veya herhangi bir daldaki doktor olarak görünce karşılaşıp birbirimizle böyle bu anı paylaşacağız. Ne güzel olacak benim için de. Bir sürü doktor tanıdığım olacak. <laughs> Değil mi?
Umarım katkı sağlayabiliriz.
İnşallah. Evet Kerem, kuralları biliyoruz.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayabiliriz.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor.
2000 lira değerindeki ilk soru geliyor. Genellikle hangi ulaşım aracında yiyecek içecek satılan büfe bulunur? A. Minibüs, B. Motosiklet, C. Vapur, D. Metrobüs.
C. Vapur son karar.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Hangisini diyen kişi bahsettiği kişiyle tüm ilişkisini bitirdiğini belirtmiş olur? A. Onunla sabah koşusundayız. B. Sabah akşam onunlayım. C. Onunla birlikte sabahlıyoruz. D. Onunla selamı sabahı kestim.
D. Onunla selamı sabaha kestim. Son karar.
Evet, 7500 lira değerindeki üçüncü soru geliyor. O piti piti şeklinde başlayan çocuk tekerlemesinde terazi lastik jimnastik <laughs> dendikten sonra hangisi söylenir? A. Biz size geldik bitlendik. B. Siz bize geldiniz pirelendiniz. C. Onlar bize geldi kenelendi. D. Siz onlara geldiniz güvelendiniz.
Şıklar çok komikmiş, çok hoşuma gitti. A. Biz size geldik, bitlendik. Son karar.
Ve sırada 10.000 lira değerindeki dördüncü soru var. Soru geliyor. Tıp Bayramı Türkiye'de hangi gün kutlanır? A. 8 Mart, B. 14 Mart, C. 1 Nisan, D. 24 Kasım.
Bir tıp öğrencisi olarak cevabı biliyorum. Hatta önlük giyme törenimiz bu tarihte yapılıyor bizim. B. 14 Mart son karar.
Beşinci soru ve 20 bin lira değerinde soru geliyor. Hangisinin diğer adı basınç ölçerdir? A. Dinamometre. B. Kronometre. C. Barometre. D. Termometre.
Dinamometre kuvvet ölçer, kronometre zaman ölçer, termometre sıcaklık ölçüyor. C. Barometre son kararım.
Sıradaki soru 30 bin lira değerinde 6. soru ve bu sesli bir soru Kerem. Önce stüdyodaki sesi dinliyoruz, sonra soru geliyor.
Dinle, bu şarkım sana dinle. Söyle, nasıl sevdiğimi söyle. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde, uçurumsun sen bu bedende.
Dinlediğiniz Dinle adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Mahsun Kırmızıgül. B. İbrahim Tatlıses. C. İzzet Yıldızhan. D. Özcan Deniz.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Cemil Savaş, Ozan Arhan Yıldırım, Ali Ayhan.
Ali Ayhan'ı aramak istiyorum.
Dinlemiş miydin bu şarkıyı hiç?
Bu şarkıyı çok dinlemiştim. Hatta bir arkadaşım sürekli dinletirdi bunu. Ona da selam yollayayım. Ama bilemedim.
Ali merhaba, Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz seni. Nasılsın?
Oktay Bey merhabalar.
Evet, Kerem bir soruda takıldı. Üstelik bu sesli bir soru. Bilse bilse bunu Ali bilir dedi. İnşallah yardımcı olacaksın. Önce stüdyomuzdaki sesi dinleteceğiz sana. Daha sonra ben 30 saniyeliğine Kerem'le ve soruyla seni baş başa bırakacağım. Evet, önce ses geliyor.
Dinle, bu şarkım sana dinle. Söyle, nasıl sevdiğimi söyle.
Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde, uçurumsun sen bu bedende.
Ve süre başladı. Soruyu oku lütfen.
Dinlediğiniz Dinle adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Mahsun Kırmızıgül, B. İbrahim Tatlıses, C. İzzet Yıldızhan, D. Özcan Deniz. Dinle adlı şarkıyı seslendiren kimdir?
Mahsun Kırmızıgül Kerem.
Tekrar söyler misin?
Mahsun Kırmızıgül.
Tamamdır. Teşekkürler. İyi ki kullanmışım. Mahsun Kırmızıgül daha böyle hüzünlü şarkılar yapıyor diye biliyordum ben. A. Mahsun Kırmızıgül son kararım.
Evet. Ve sıra geldi 50 bin lira değerindeki baraj sorusuna Kerem. Soru geliyor. Habanera nedir? A. Bir Eskimo giysisi. B. Bir Küba dansı. C. Bir baklava çeşidi. C. Bir penguen türü.
Seyirciye sormak istiyorum bu soruyu.
Stüdyodaki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Habanera nedir? A. Bir Eskimo giysisi. B. Bir Küba dansı. C. Bir baklava çeşidi. D. Bir penguen türü ve 10 saniyelik cevaplama süresi başladı. Evet, biraz birbirine yakın sonuçlar çıktı. %40'la B demiş seyircilerimiz bir Küba dansı. %35'le A bir Eskimo giysisi demiş. Geri kalanlar 15 ve 10'la baklava çeşidi.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki yarışmacımız %50 cevap jokerini kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış cevap devre dışı kalıyor. C bir baklava çeşidi, B bir Küba dansı.
Bir Gaziantep'li olarak baklava çeşidi olsa bilirdim herhalde. B1 Küba dansı son kararım.
Evet. Hem araştırmacı olacaksın.
Umarım.
Önemli bir dönemeçtesin. Bazen stratejik olarak bazı konumları doğru kullanmakta fayda var. Örneğin sesli soruyu seyircilere sorup,
Evet. Fark ettim o hatayı. Seyirci bilebilirdi onu.
değil mi?
Sonrasında telefonla baraj sorusunu bilip yarı yarıya jokerini saklayabilirdim.
Ya avantajımız olurdu. Olsun, bir şekilde barajı geçtik.
Evet.
Bütün jokerlerimizi bitirdik ama çift cevap joker hakkında kazanmış olduk. Kullanmak üzere hazır. Evet, sırada 100 bin lira değerinde bir soru var. Artık süre sınırımız yok Kerem. Ve en kötü ihtimalle 50 bin lirayla eve gideriz.
Rahatladım artık.
Evet.
Daha heyecansız devam edeceğim.
Bence de evet, biraz daha rahatlaman gerekiyor. Ve soru geliyor. Dünya klasiklerinden hangisinde romanın baş karakterinin gerçek adı bir kere bile geçmez? A. Knut Hamsun, Açlık. B. Paulo Coelho, Simyacı. C. Dostoyevski, Suç ve Ceza. D. Stendhal, Kırmızı ve Siyah.
Bunlardan Simyacı'yı ve Suç ve Ceza'yı okudum. Suç ve Ceza'da Raskolnikov karakterinin adı geçiyor. Net bir şekilde hatırlıyorum. Simyacı'yı okudum ama 10 yıl önce falan okudum. Hatırlamıyorum geçip geçmediğini. Ama birinci kişili anlatım vardı sanırım. O yüzden geçmiyor olabilir. Stendhal Kırmızı ve Siyah okumadım ama çok geçeceğini hissediyorum. Çünkü daha çok işte Rus edebiyatında ve birinci kişili yazarlarda karşılaştığımız bir şey karakterin adının geçmemesi. Bence Kırmızı ve Siyah'ta kesin geçiyordur. Aşk hakkında hiçbir fikrim yok. Suç ve Ceza'yı eledim. Kırmızı ve Siyah'ı da net bir şekilde eleyebilirsem çift cevap jokeriyle A ve B diyeceğim ama biraz daha düşünmek istiyorum.
Sanırım simyacıda geçmiyordu şu an hatırladığım kadarıyla. Hep birinci kişiyle anlatıyordu. Ama yine de Joker'i kullanmak istiyorum. Çift cevap Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son karar.
Peki Kerem. İlk cevabını alalım.
B. Simyacı son karar.
Değilmiş.
Açlık hakkında bir şeyler daha bilsem daha iyi olacaktı ama
Biraz evvel ikiye indirmiştin seçeneği.
evet.
Öbür hangisiydi?
Stendhal'da da var demiştim. Geçer demiştim ama şu an tekrar düşününce Stendhal hakkında hiçbir fikrim olmadan biraz geçeceğini varsaydım. Bence bu noktadaki bir soruda bir tık daha popüler bir şey sorulacaktır. O yüzden Stendhal'ın sorulmuş olma ihtimali daha yüksek bence. D. Stendhal, hatta hiç emin olamadım. D. Stendhal kırmızı ve siyah son karar. Sağlık olsun.
Evet. Maalesef Nat Thompson. Açlık. Olsun. Fena da gitmedik. Değil mi?
Evet, fena değildi.
Biraz evvel sözünü ettiğin, yapmak istediğin işlerde umarım başarılı olursun.
Umarım.
Umarım adını sık sık duyarız. Umarım birçok şeye çare bulacak adaylardan biri olursun.
Umarım.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.